Netflix yapımı ikinci Türk dizisi Atiye'den haberler gelmeye devam ediyor. UNESCO Dünya Mirası kalıcı listesinde yer alan Göbekli Tepe'de geçen ve Dünyanın Uyanışı isimli kitabından uyarlanan Atiye'nin ikinci sezon tarihi açıklandı. Peki Atiye dizisi ne zaman başlayacak? Birinci sezonda neler olmuştu? Hepsi sizler için bu videoda. Öncelikle Atiye, özgün adıyla The Gift, 27 Aralık 2019 tarihinde 8 bölümden oluşan ilk sezonun yayınlandığı, senaryosunu Jason George, Nuran Evren Şit ve Fatih Ünal'ın birlikte kaleme aldıkları fantastik ve aksiyon türündeki Netflix'in ikinci Türk orijinal internet dizisi. Yazar Şengül Boybaş'ın Dünyanın Uyanışı adlı eserinden uyarlanmış. İsmini baş karakter olan Atiye'den alan dizide kadın bir ressamın dünyanın tarihini değiştiren Göbekli Tepe'ye karşı hissettiği, sebebi bilinmeyen yakınlığı ve bu gizemi çözme çabasını konu alan, aynı zamanda 3. sezonuyla final yapması beklenen Atiye'nin yeni sezon tanıtımı izleyicilerle buluştu. Tanıtımla birlikte tarih bilgisi de geldi. Kazı çalışmasını yürüten arkeolog Erhan ile yolu kesişen Atiye, karşılaştığı tüm engellere rağmen Anadolu'daki evrensel sırları, bu alanın kendi geçmişiyle ilişkisini ortaya çıkaran ve başrollerini Beren Saat, Mehmet Günsur, Metin Akdülger ve Melisa Şenolsun'un paylaştığı Atiye'nin yeni sezon tarihi 10 Eylül 2020 olarak açıklandı. Netflix tanıtım videosunun açıklamasında ise bildiğin her şeyin ötesinde başka gerçekler var. Atiye ikinci sezonuyla 10 Eylül'de sadece Netflix'te ifadeleri yer alıyor. Dizinin geçtiği Göbekli Tepe, Şanlıurfa il merkezinin yaklaşık olarak 22 kilometre kuzeydoğusunda Örencik Köyü yakınlarında yer alan dünyanın bilinen en eski kült yapılar topluluğu. Bu yapıların ortak özelliği ise T biçimindeki 10-12 dikili taş yuvarlak planında çizilmiş, araları taş duvarla örülmüş. Türkiye'nin belki de en gizemli antik bölgesi olan Göbekli Tepe'ye yapılan ziyaretler kış aylarında da devam ediyor. Turizmde 2019'un Göbekli Tepe yılı ilan edilmesinin de bunda etkisi var. İnşa nedeni bilinmeyen ve vaktiyle kasten toprağın altına gömülen Göbekli Tepe tam 12.000 yıldır ayakta. Ama buna rağmen Göbekli Tepe'nin sırrı halen çözülebilmiş değil. Atiye'nin birinci sezonuyla ilgili bölüm bölüm bilgi verecek olursak ilk 5 bölümde soyut resimler yapan Atiye'nin yolu Göbekli Tepe'deki kazı sahasında gizemli bir sembol bulan arkeolog Erhan ile kesişti. Aklından çıkaramadığı bir vizyon düğün hazırlıkları yapan Atiye'yi rahatsız etti. Bu sırada da Erhan Atiye'nin karşısına çıkıp duran kadın hakkında bir ipucu buldu. Böylece Zühre'nin kimliği açığa çıkarken Atiye kasten bir örtbas yapıldığından şüphelendi.
Dizinin kötü karakteri Serdar, Atiye'yi bulmaya çabalarken Erhan kendi ailesine ilişkin bir vizyon gördü. Zühre Atiye'ye görevini ve mistik ortak soylarını açıkladı. Girdiği mağaranın içinde Atiye geçmişiyle uzlaştı ve korkularıyla da yüzleşti. Burada Atiye'nin hayatı pamuk ipliğine bağlıyken Erhan aceleyle tünelin girişini bulmaya çalıştı. Atiye 1. sezon 6. bölümünde ise Şahmeran'ın resmi Erhan'ın şüphelerini tam anlamıyla doğruladı. Kurtiz ailesindeki ölümleri araştıran Atiye şans eseri şoke edici bir gerçeğe ulaştı. 7 ve 8. bölümde ise Serdar'ın baskısı altında ezilen Ozan, Atiye'ye itirafta bulunma çabalarıyla ilgili olarak Cansu ile yüzleşmek istedi. Bir ihanet Atiye'nin kaderini belirlemek üzereydi. 8. bölümde ise Zühre geçmişe yapılan geri dönüşte Atiye ve Erhan ile ilgili kehanetlerini Nazım'a anlattı. Atiye'nin aldığı önemli karar gerçekliği kaçınılmaz bir şekilde değiştirdi.